Her kim olursanız olun sonsuz bir azap çekmenizi isteyen, bütün varlığını buna adamış olan son derece tehlikeli bir düşmanınız var. Şeytan. Bir başka deyişle Allah'ın lanetlediği ve huzurundan kovduğu iblis ve onun takipçileri. O en büyük düşmanımız. Bir efsane ya da bir masal değil, gerçeğin ta kendisi. İnsanlık tarihinin her aşamasında var oldu. Yaşamış ve ölmüş milyarlarca insanı ateşin içine çekti ve halen çekiyor. Hiçbir zaman ayrım yapmaz. Genç, yaşlı, kadın, erkek, devlet başkanı veya dilenci fark etmez. Her insan bu düşmanın hedefidir. Bu videoyu izlerken de sizi gözlüyor ve planlar yapıyor. Tek arzusu var, olabildiği kadar çok insanı siz de dahil kendisiyle beraber cehenneme sürüklemek. Zafer kazanması için insanların kendisine tapınması veya çok uç sapıklıklar yapmaları gerekmiyor. İnsanlardan Allah'ı inkar etmelerini de istemiyor. Zaten Allah'ı kendisi de inkar etmiyor. Onun tek istediği insanları Allah'ın dininden ve Kur'an'dan uzak tutmak, halis olarak Allah'a ibadet etmelerini engellemek, bunun sonucunda sonsuz azap çekmelerini sağlamak. Hatta kimi zaman dindarlık maskesi altında Allah'ın adını kullanarak insanları gerçek dinden uzaklaştırıp saptırıyor. Bu da insanları kendisiyle beraber cehennem çukurunun içine çekmek için yeterli. Hangi vesileyle olursa olsun onu takip edenlerin sonu hiç değişmiyor. Kim onu veli edinirse şüphesiz şeytan onu şaşırtıp saptırır ve onu çılgın ateşin azabına yönlendirir. Kur'an'a göre şeytan, ilk insan olan Hazreti Adem'den bu yana insan neslini Allah yolundan saptırmak için çaba harcayan ve kıyamete kadar da harcayacak olan varlıkların genel adıdır. Tüm şeytanların atası ise Hazreti Adem'in yaratılmasıyla birlikte Allah'a isyan eden iblistir. Kur'an'dan öğrendiğimize göre Allah Hazreti Adem'i yaratmış ve meleklerden ona secde etmelerini istemişti. Melekler Allah'ın emrini yerine getirirken cinlerden olan iblis Hazreti Adem'e secde etmedi. Kendisinin insandan daha üstün bir yaratık olduğunu öne sürdü. Bu itaatsizliği ve küstahlığı yüzünden Allah'ın huzurundan kovuldu. Allah'ın huzurundan ayrılmadan önce insanları da kendisi gibi saptırmak için Allah'tan süre istedi. Allah da ona kıyamet gününe kadar süre tanıdı. Böylece iblisin insana karşı verdiği mücadele başladı. Allah, iblisi ve ona uyanları cehenneme dolduracağına hükmetmişti. Allah, Kur'an'da bu olayı şöyle haber vermiştir. Andolsun biz sizi yarattık. Sonra size suret, biçim, şekil verdik. Sonra meleklere Adem'e secde edin dedik. Onlar da iblisin dışında secde ettiler. O secde edenlerden olmadı. Allah dedi ki, sana emrettiğimde seni secde etmekten alıkoyan neydi? İblis dedi ki, ben ondan hayırlıyım. Beni ateşten yarattın, onu ise çamurdan yarattın. Allah, öyleyse oradan in. Orada büyüklenmen senin hakkın değil. Hemen çık. Gerçekten sen küçük düşenlerdensin.
O da, insanların dirileceği güne kadar beni gözleyip ertele, dedi. Allah, sen gözlenip ertelenenlerdensin, dedi. Dedi ki, madem öyle, beni azdırdığından dolayı insanları saptırmak için mutlaka senin dosdoğru yolunda pusu kurup oturacağım. Sonra muhakkak önlerinden, arkalarından, sağlarından ve sollarından sokulacağım. Onların çoğunu şükredici bulmayacaksın. Allah dedi ki, kınanıp alçaltılmış ve kovulmuş olarak oradan çık. Andolsun onlardan kim seni izlerse cehennemi sizlerle dolduracağım. İblis böylece Allah'ın huzurundan kovulduktan sonra kıyamete kadar sürecek olan mücadelesine başladı. İnsanları aldatarak saptırmak için onlara sokuldu. İlk büyük tuzağı cennette yaşamakta olan Hazreti Adem'i ve eşini kandırarak onları Allah'ın emrine isyana sürüklemesiydi. İnsanlık tarihinin başlangıcındaki bu olay Kur'an'da şöyle anlatılır. Ve ey Adem, sen ve eşin cennete yerleş. İkiniz dilediğiniz yerden yiyin için ama şu ağaca yaklaşmayın, yoksa zalimlerden olursunuz. Şeytan kendilerinden örtülüp gizlenen çirkin yerlerini açığa çıkarmak için onlara vesvese verdi ve dedi ki, Rabbinizin size bu ağacı yasaklaması yalnızca sizin iki melek olmamanız veya ebedi yaşayanlardan kılınmamanız içindir ve gerçekten ben size öğüt verenlerdenim diye yemin de etti. Böylece onları aldatarak düşürdü. Ağacı tattıkları anda ise ayıp yerleri kendilerine beliriverdi ve üzerlerini cennet yapraklarından örtmeye başladılar. O zaman Rableri kendilerine seslendi. Ben sizi bu ağaçtan men etmemiş miydim? Ve şeytanın sizin gerçekten apaçık bir düşmanınız olduğunu söylememiş miydim? Dediler ki, Rabbimiz, biz nefislerimize zulmettik. Eğer bizi bağışlamazsan ve esirgemezsen gerçekten hüsrana uğrayanlardan olacağız. Allah dedi ki, kiminiz kiminize düşman olarak inin. Yeryüzünde belli bir vakte kadar sizin için bir yerleşim ve geçim vardır. Dedi ki, orada yaşayacak, orada ölecek ve oradan çıkarılacaksınız. Hazreti Adem Allah'a tövbe etti ve Allah onu bağışladı. Ancak iblisin insanların aleyhine yürüttüğü mücadelesi bu olayla son bulmadı. Kur'an'ın Maide suresinde bildirildiği gibi şeytan Hazreti Adem'in iki oğlundan birini aldattı ve onu kardeşini öldürmeye sürükledi. O tarihten sonra da İblis insan neslinden pek çok kişiyi kandırdı ve kendi safına çekti. Öte yandan diğer cinlerden de pek çok yandaşı oldu. İblisin yolunu izleyen bu cinler aynı onun gibi insanları saptırmak için onlara sokulmaya, onların kalplerini gizlice vesvese vermeye başladılar. İblisin yandaşı olan bu cinler ve insanlar da onun sahip olduğu şeytan sıfatını kazandılar. Şeytan, uzak olmak kökünden gelen bir kelimedir ve Allah'ın rahmetinden kovulup uzaklaştırılmış her azgın ve isyankar kulun sıfatıdır. Dolayısıyla insanoğlunun karşı karşıya olduğu en büyük tehlike olan şeytan, Liderliğini iblisin yaptığı bir grup cin ve insandır. Bu cin ve insanlar iblisin yolunu izlerler. Kendileri saptıkları gibi diğer insanları da saptırmaya çalışırlar. Cinlerden olan şeytanlar, insanlar tarafından görülmedikleri için kendilerini onlara fark ettirmeden yanaşır, zihinlerine saptırıcı düşünceler sokarlar. İnsanlardan olan şeytanlar ise diğer insanlara açıkça sokulur. Onları Allah'ın yolundan alıkoymak için telkinde bulunurlar. Bu, insanın yakın dostu gibi görünen bir insan olabileceği gibi toplumda kabul gören bir fikir adamı da olabilir. Kur'an'da bu tehlikeye karşı müminlere şu dua öğretilmektedir. De ki, insanların Rabbine sığınırım, insanların malikine, insanların gerçek ilahına, sinsice kalplere vesvese ve şüphe düşürüp duran vesvesecinin şerrinden ki o insanların göğüslerine vesvese verir, işlerine kuşku, kuruntu fısıldar, gerek cinlerden gerekse insanlardan Allah'a sığınırım. İblis kendisinin daha üstün bir varlık olduğunu öne sürerek insana secde etmeyi reddeder. Ancak isyanını dayandırdığı temel oldukça çürüktür. Kendisinin ateşten, insanın çamurdan yaratıldığını belirtir ve ateşin çamura göre daha üstün bir madde olduğunu öne sürer. Yani kibirlenmesinin bütün nedeni iki madde arasındaki fiziksel yapı farkıdır. Ancak yapıları ister çamur, ister ateş olsun. İblisi de insanı da yaratan Allah'tır. Yaratılmış bir varlığın kendisini yaratmanın emrine, yaratıldığı maddeyi öne sürerek isyan etmesi hem büyük bir akılsızlık hem de büyük bir nankörlüktür. Ancak iblisin insana karşı duyduğu kıskançlık ve içindeki büyüklük hissi bunu kavramasını engeller. Fiziksel bir farklılığa takılır ve kendisini yaratan Allah'ın emrine isyan eder. İblisin Hazreti Adem'e secde etmeyi reddetmesindeki şeytani zihniyet, şeytanın yolunda giden insanlarda da görülüyor. Bu kişiler, görünüşte kendileri gibi bir insan olan peygamberleri Allah'ın elçisi olarak kabul etmeyi reddetmişlerdi. Allah'ın elçisi olarak kabul edecekleri kimse de çok büyük bir üstünlük görmek istediklerini söylemiş, bu üstünlüğün siyasi veya maddi bir güce dayanması gerektiğini iddia etmişlerdir. Hazreti Muhammed dönemindeki inkarcıların ifadeleri buna bir örnektir. Ve dediler ki, bu Kur'an iki şehirden birinin büyük bir adamına indirilmedi değil mi? Dediler ki, bize yerden pınarlar fışkırtmadıkça sana kesinlikle inanmayız ya da sana ait hurmalıklardan ve üzümlerden bir bahçe olup aralarında şarıl şarıl akan ırmaklar fışkırtmalısın veya öne sürdüğün gibi gökyüzünü üstümüze parça parça düşürmeli ya da Allah'ı ve melekleri karşımıza şahit olarak getirmelisin. Yahut altından bir evin olmalı veya gökyüzüne yükselmelisin. Üzerimize bizim okuyabileceğimiz bir kitap indirinceye kadar senin yükselişine de inanmayacağız. Onlara de ki, Rabbimi yüceltirim. Ben elçi olan bir beşerden başkası değilim.
İblisin isyanına bir esrarengizlik hakimdir. İblis, ilim sahibi bir varlıktır. Allah'ın varlığına bizzat şahittir. Etrafında melekler vardır. İnsanın yaratılışından haberdardır. Allah'ın izzetini, gücünü ve sonsuz cehennem azabını da bilmektedir. İşte iblisin ve onu izleyen tüm şeytanların esrarengiz mantığı burada gizli. Allah'ın varlığını ve birliğini bildiği halde onun hükmüne karşı gelebilmek ve kafirlerden olmak. Bu son derece mucizevi bir olaydır. Çünkü bu bilgilere ve ilme sahip olan iblisin çok üstün bir imana sahip olması gerekir. Şuur seviyesi de aynı oranda yüksek olmalı. Allah'a son derece itaatli ve saygılı olmalıdır. Oysa iblis, şuursuz kişinin bile cesaret edemeyeceği bir işe kalkışmıştır. İblisin yapısındaki esrarengiz bununla da kalmaz. İnsanlara inkarı telkin etmek gibi çok büyük bir günah işlediği halde aslında Allah'tan korktuğunu söyler. Bir ayette şeytanın kafirleri müminler aleyhine kışkırttıktan sonra onları yüzüstü bıraktığı ve Allah'tan korktuğunu itiraf ettiği bildirilir. O zaman şeytan onlara amellerini çekici göstermiş ve onlara bugün sizi insanlardan bozguna uğratacak kimse yoktur ve ben de sizin yardımcınızım demişti. Ne zaman ki iki topluluk birbirleriyle savaşır oldu, o iki topuğu üstünde geri geri döndü ve şüphesiz ben sizden uzağım. Çünkü ben sizin görmediğinizi görüyorum. Ben Allah'tan korkuyorum. Allah ceza ile sonuçlandırılması pek şiddetli olandır. İblis itaatsizliği yüzünden küçük düşürülür, aşağılanır ve Allah katındaki konumundan horlanarak kovulur. Gururu ve kibiri yüzünden isyan eden iblis bu karakterine en ağır gelecek aşağılanmayla kovulur. Allah'ın huzurundan ayrılmadan önce Allah'tan süre ve izin ister. Ancak bu süreyi Allah'tan bağışlanma dilemek, ona tekrar yönelmek ve pişmanlığını dile getirmek için istemez. Amacı insanı da aynı aşağılık konuma düşürebilmektir. İşte şeytanın insana karşı düşmanlığı ve mücadelesi böyle başlamıştı. Ancak unutulmamalıdır ki şeytanı da bütün özellikleriyle birlikte yaratan Allah'tır. O da Rabbimizin kontrolünde olan bir güçtür. Yani şeytanın Allah'a karşı hiçbir müstakil gücü yoktur. Ancak cahiliye toplumunda yaygın olan sapkın inanca göre şeytanla Allah arasında bir mücadele mevcuttur. Yine bu insanlara göre şeytan, insanları saptırmayı başardığı zaman Allah'a karşı sözde zafer kazanmaktadır. Şeytanın Allah'ın kendisine tanıdığı imkan dışında bir gücü yoktur. Şeytanın görevi cehennem için yaratılmış insanların ait oldukları yere gitmelerine vesile olmaktır. Şeytana uyanlar Allah'ın cennetine layık olmayan, ahlak olarak hayvandan daha aşağılık olan varlıklardır. Allah bunu ayetlerinde şöyle açıklar. Andolsun cehennem için cinlerden ve insanlardan çok sayıda kişi yarattık. Kalpleri vardır, bununla kavrayıp anlamazlar. Gözleri vardır, bununla görmezler. Kulakları vardır, bununla işitmezler. Bunlar hayvanlar gibidir. Hatta daha aşağılıktırlar. İşte bunlar gafil olanlardır.
Muhakkak ki bu güzelliklerle dolu dünya sadece bir imtihan ve her ömür gibi bizlerin de ömrü bir gün sona erecek. Her nefis ölümü tadacaktır diyor Allah. Bundan dolayı Allah kimseyi şeytanın yolunda gidenlerden de şeytanın yoluna saptıranlardan da eylemesin. Allah'ın rızasını kazanmak her şeyi kazanmaktır ve cennet hayal edilemeyeceği kadar güzeldir. Videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı, başkalarıyla paylaşmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben Murat Evegü.